Eşiniz sizi iyi tanır mı?
Evet. Aynı evde olmadığımız için daha tanıyamadı. <laughs>
Şimdi bir oyun oynayacağız. Oyunu size çağıracağım şimdi. Oyun gelecek. Herkesten çok dikkatli olmasını rica ediyorum. Oyuna dikkatli bakın, dikkatlice süzün. Oyun gelsin.
Hayır, olamaz ya, hayır.
Hayır ya. Böyle şey olmaz ama yani.
Bakma.
Hayır, arkanızı dönmeyin. Arkanızı dönmeyin. Hayır, dönmeyin.
Biliyordum böyle bir şey çıkacağını.
Bunlar ne abi? Tanıtacaklar abi bize.
Şaka mı bu? Alkışlamıyorum.
İlker abi yaktın bizi İlker abi.
Bu oyunda bize yardımcı olacak sevgili arkadaşlarım geldiler. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de yardımcı olabilirdim.
Özür dilerim. Hanımlar siz kalın burada lütfen. Ben geliyorum. Geliyorum. Dikkatli misinizdir?
Evet. Eh.
Eh mi?
İdeal yani.
Eh mi dikkatli mi?
Dikkatliyimdir.
Tamam.
Dokunacağız mı? Ne yapacağız ya? <laughs> İlker abi korkutma bizi.
Allah! Dikkatli misinizdir?
Yani.
Dikkatli misin?
Dikkatliyimdir.
Tamam. O zaman çok avantajlısın bu oyun. Eşiniz gözleri kapalıyken kaç denemede on iki hanımefendi arasından sizin elinizi tanır?
Ya. <laughs>
Abi mükemmel bir oyun getirmişsin ya. Vallahi müthiş bir oyun.
İlker Bey.
İlker abi yaktın bizi ya.
Üç dakikada kaç tahminde eşiniz sizin elinizi bulur?
Ben bir demek istiyorum. Nedenini söyleyeceğim şimdi. Ömer'in ben de en sevdiğim yeri ellerim.
Ellerimle oynamayı çok sever. Artık bu yarışmada bulamazsa ona elimi vermeyeceğim. Gerçekten vermeyeceğim.
Yandım.
Bir kere de bulsun. Beni ilgilendirmiyor.
İyi de sen de bana bir hak veriyorsun ama.
Beni ilgilendirmiyor. Öyle ama.
Ben kendi elimi bulabilir miyim acaba? Çok merak ediyorum.
Daha yeni evlendiniz.
Sürekli elimle oynar.
Devrim, düğününüz üç dakika önce oldu.
Hayır. Ama bir buçuk iki yıldır birlikteyiz.
Ko- Tamam, kocaman konuşma. Burada iddia ettiğiniz şey bu olmasın. Oyunu kazanmaya çalışın. Ama bir dedin, hay hay, Sira ya üç ya da iki diyerek
Bir diyorum.
Üç.
Sedef... Efendim?
Üç.
Üç dedin, bir de diyebilirsiniz. Aynı iddiayı söyleyebilirsiniz. Bu sefer süreye bakacağız.
De Sedef bir de bir de Sedef bir de.
Ben onun elini ilkinde tanırdım. O yüzden bence o da benimkini tanır. Ben de bir diyorum.
Aferin sana yavrum benim.
Her türlü tanır.
O zaman e, Ömer'den daha çabuk tanıması gerekir. Çünkü ikiniz de bir dediniz süre olarak. Şu anda Gizem sen on bir dedin. Biri hariç herhangi bir tanesine bu dese <laughs> oluyor.
Bulamıyormuşum.
Ama iki diyebilirsin, üç diyebilirsin, bir diyebilirsin ya da on birde kalabilirsin.
Kalabilir yani.
Oyunu satıyorum. Sattım. Sevgili seyirciler, on iki hanımefendi arasından eşinin elini bulacak iddia on bir. İddiayı verirken dedi ki romantiklik falan falan bunlar önemli ama kazanmak daha önemli deyip çok iyi bir iddia söyledi. Bektaş on ikide on bir şansın var. Eğer bulamazsan yarışma karakolda biter, öyle söyleyeyim yani.
Bulurum bulurum. <laughs> Evet evet bulurum bulurum.
Hemen dönüyoruz, bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir eksik.
Evet. Ne taraftalar?
Bekle. on iki olması gerekiyordu. Bir eksik. Madem eksik, buradan bir hanımefendi alıyorum. on ikinci hanımefendiyi alkışlayın lütfen. on ikinci hanımefendi. Seni hanımefendi, seni. Tam bir hanımefendi. Bektaş hazır mısın?
Hazırım.
Gel lütfen. Şimdi burada duruyoruz. Bekle. İlk el burada. Tamam mı?
Tamam.
Ben süreyi başlattığımda ilk el.
Tamam.
Neymiş? İlk el.
İlk el. Tamam.
Tamamdır. Hep beraber beş. Başla.
Bu değil. Bu da değil.
Çok acele etmene gerek yok.
Bu hiç değil. Bu olabilir. Bu.
Süre dursun.
Elimi çekeyim de değilse <laughs> sıkıntı olmasın.
Ve ilk seçtiği değil.
Değil. Aa.
İki adım geriye gider misin hayatım? İki, üç adım geriye. Devam ediyoruz. Dokunduğun anda süre başlasın.
O zaman ben şöyle yapayım ya. Bu.
Durduk.
Çünkü bir tanesini biliyorum, o değil. Riske atmayacağım hiç.
E işte yapaydın ya baştan bunu. Şimdi süreye bakıyoruz.
Evet.
Gerçi var süren. Doğru değil. Devam ediyoruz. Ee, bu sırada iki hanımefendi kaldı. Ondan sonra da başa döneceğiz. Anlaştık mı?
Tamam.
Süre devam.
Bu da değil, bu da değil.
Başa. Dur, dur, dur.
Bu.
Dur.
Ben şimdi anladım ya sistemi.
Değil.
Tamam.
Devam.
Bu.
Değil. Devam.
Bu.
Dur. Helal olsun. Doğru değil.
Doğru değil mi?
Nasıl havaya girdi? Beş hakkın gitti. Süre devam.
Bu da değil. Bu.
Durduk. Değil. Ve devam.
Bu.
Durduk.
<laughs> Ama ben risk almadım, risk almadım, anladın mı? Bu neydi ya? Bu neydi ya İlker Bey? <laughs> O hiç değil zaten. Ya ben risk almadım. İlkleri de bulurdum da risk almadım.
Tebrik ediyoruz. Bir kere e, hanımlar romantizm dediler ama Gizem çok mantıklı bir iddia söyledi. on bir dedi, iddia tuttu ve makam aracına. Buyurun.
Bektaş Fırat'a böyle yaptı. Bu ne ya?
Yapamamasınlar diye dua etmemiz lazım.
Sıradaki iddia üç. Sira Sotiri.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.
Ve hep beraber beş. Başla. İki elinle de dokunabilirsin.
Bu değil.
Bu değil dedin. Eleyelim mi peki onu?
Eleyelim gitsin onu, <laughs> evet.
Evet.
Değil.
Evet, devam ediyoruz. Üç.
Bu da değil. Bu da değil. Bu olabilir.
Peki, devam edelim. Kal lütfen.
Değil. Olabilir.
Olabilir.
Değil.
Değil.
Değil. Değil.
Son iki el.
Son iki el. Bu da değil. Bu da değil.
O da değil. Sadece iki kişi seçtin.
Buldum.
Seçtiklerinin dışında bütün ellere bir daha bakmak ister misin? Bir hakkın daha var çünkü.
Yok.
Sadece ikisi mi?
Evet.
İkisinden biri mi?
İkisinden birisi büyük ihtimalle.
Ee, olmazsa kaybedersin. Daha yüz saniyen var. Bir tur daha deneme hakkın var.
E bir daha bakalım, tamam.
Hanımlar, e, az önce seçtiğimiz iki kişi kaldırsın ellerini, diğerleri gelsin. Bakalım seçtiği iki kişiden biri mi ya da seçeceği üçüncü kişi mi?
Bu da kalabilir. Bu da kalsın.
Tamam, kal lütfen. Devam.
Zaten kalın demiştik.
Hayır. Bu az önce seçmediklerimiz.
Demedik. Seçmediklerimiz. Kalsın.
Tamam, kal lütfen.
Yok, değil.
Arkaya.
Değil. Değil. Bu da değil.
Arkaya lütfen.
Yok, bu da değil.
Son kırk. İki kişi seçtik. Bire düşüreceğiz onu.
Değil. Değil.
Değil.
Gel gel gel, şu son iki taneden bir tanesini seç.
Son iki taneden bir tanesi.
Evet. İki tane var. Ya da üçüncü el olarak üç seçme şansın var çünkü.
Bu kalsın.
Son on beş. O kalsın, sizi de arkaya alalım ve süre durduruyorum. sekiz saniye var ve süre bitti. Sotiri'nin seçtiği üç hanımefendiyi öne alabilir miyim? Sizi şöyle yanıma alayım lütfen. Sevgili seyirciler, iddia üçtü. Üç hanımefendiyi
Kimi seçtik acaba bakalım.
seçti. Acaba üç kişiden biri Sira mı yoksa Sotiri üçün birini mi seçti? Sana ufak bir hak vereceğim.
Tamam. <laughs>
O da şu, e, kısacık yüzlerine dokunmanı istiyorum.
Yüzlerine.
Evet. Şimdi seçtiğin hanımefendi bir tanesi,
Yok o değil. Büyük ihtimalle.
diğer seçtiğin hanımefendi burada
Evet bu olabilir.
olabilir. Ve seçtiğin üçüncü hanımefendi.
Erkek mi seçtik?
Abi onun elini nasıl ayırt edemez ya?
Geçmiş olsun.
Gitti, bu da gitti.
Ve açıyorum.
<laughs> Beni eller beni.
Ellere bakar mısın şuna?
Ama hayır. Aynı gibi parmaklar. Ben şuraya baktım o yüzden.
Allah seni kahretmesin.
Biz e, üçüncü tercihini sonradan seçtirdik. Aslında iki tercihte buldu diyebiliriz. Ve Sira'nın alternatifi olarak da
Gel kardeşim, yapacak bir şey yok.
Hakikaten böyle Ayşe Fatma gibi bir hali var. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok iyiydi. Alkışlarınızla makam aracı.
Teşekkür ederim.
Mutlu musun?
Evet, <laughs> sonunda.
Makam aracına. Ve ortalık kızışıyor. Bir sonraki iddia bir Sedef Yusuf.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.
Şimdi masa burası, diğer elinde koy. O halde Yusuf için hep beraber beş. Başla.
Abi kesinlikle değil. Ee, çevirebilir misiniz?
Elbette.
Emin olamadım.
Kalsın masada, devam.
Çevirebilir misiniz? Kesinlikle değil.
Süren var, sakin ol. Tanıyana kadar.
Çevirebilir misiniz elinizi? Emin olamadım.
Kalsın masada. Diğer el.
Çevirebilir misiniz? Ee, emin olamadım.
Kalsın masada. Şu anda iki eledik, üç kaldı masada. Daha bir dakikamız var.
Kesinlikle değil.
Kesinlikle değil. Yarısını bitirdik bir dakikada.
Olabilir.
Olabilir, kalsın masada. Devam. seksen saniyen bitti, kaldı yüz saniye.
Pardon, çok pardon. Kırmayayım da birinin elini abi.
Bir şey olmaz.
Kesinlikle değil.
Kesinlikle değil. Devam. Çıtır bir tempoya ihtiyacımız var.
Çevirebilir misiniz? Kesinlikle değil.
Kesinlikle değil.
Emin olamadım.
Kalsın masada.
Kesinlikle değil.
Kesinlikle değil. Şu anda masadaki son el, kalan süremiz altmış saniye, başa döneceğiz.
Değil.
Değil. Hemen birinciye dönelim. Beş tane kaldı ve kırk beş saniyemiz var. Bu ilk. Dört el daha var.
Çevirebilir misiniz?
Ya, yaklaşın lütfen birbirinize. Gel lütfen. Son otuz beş saniye.
Sedef olabilir. Şöyle bir yapabilir miyim?
Evet.
İstersen bir diyelim, devam edelim.
Abi bir kalsın.
Bir kalsın. İki. Son yirmi beş saniye.
Değil. Kesinlikle değil abi.
Evet. Son yirmi saniye. Üç el kaldı.
Ee, kesinlikle değil.
Kesinlikle değil.
Emin değilim Sedef, sen olabilirsin bu. Abi Sedef olabilir.
Kalsın ve üç el kaldı. Son beş saniye.
Kesinlikle değil.
Bitti. Başa dönüyoruz tekrar.
Ee,
Ve bitti süre.
abi e, bir değil ikincisi. Yani bu hanımefendiden bir sonraki hanımefendi Sedef.
Üç kişi kalmıştı masada.
Ortadaki hanımefendi Sedef.
Ortadaki hanımefendi Sedef, emin misin?
Evet. Eminim.
Peki Sedef olduğu iddia edilen hanımefendi gelir misiniz lütfen? Ve bakalım karşındaki hanımefendi Sedef mi? Ve
Yes be!
Aşkım ya. <laughs>
Aferin sana. Biliyordum ama. Harikasın, harikasın.
Abi hiç hiç o gözlükle bir şey denediniz mi?
Harikasın.
Bir kalkacağız gelsin.
Siz taktınız mı o gözlüğü?
Çok gerildim. Harikasın.
çok başarılı oynadın.
Teşekkür ederim.
Süreyi çok iyi değerlendirdin. Tebrik ediyorum. Alkışlarınızla makam aracına. Müthiş bir oyun. Bakalım Ömer de aynı şekilde oynayabilecek mi? İddia aynı. Bir devrim Ömer.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.
Hazır mısın?
Evet.
Hep beraber beş. Başla. Bu olabilir mi değil mi?
Bu değil.
O değil, o olabilir mi? Kalabilir, geri döneriz oraya.
Kalsın.
Devam et. İşte böyle. Kesin emin olduklarını ayıkla ki.
Eli oynuyor.
Pardon.
Bu değil gibi ama abi.
Kalsın masada. Eli oynuyor, enteresan.
Değil.
Değil, kesinlikle değil, masadan aldık.
Kim ya? Değil bu. Değil.
Kalsın.
Kalsın, devam.
Değil.
Masadan aldık. Şu anda üç kişiyi ayırdık.
Değil.
Değil. Bilekten yukarıya çıkmayalım.
Kalsın, kalsın, tamam.
Kalsın. Seni yönlendiriyorum. İyi miyim?
Değil.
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 Değil. Gel başa gidiyoruz.
Kaç tane kaldı?
Masada dört el kaldı.
Süre.
Süre seksen beş saniye.
Değil.
Değil. Üç el kaldı masada. Acaba biri eşinin kimi? Üfleme. Durabilir, diğerlerine bakabilirsin.
Bu diyesim var ama ben... Başka var mıydı?
Var, bir tane daha var.
Ya ikinci sıradaki değil mi? Bu diyesim dedim.
Şu anda toplam üç tane var zaten.
Baştaki de ee, değil. İkisi arasında kaldım.
İkisi arasında kaldın. Son otuz saniyen. Acele etmene gerek yok. Şu andaki ele iki, e, iki, bir önceki ele bir diyelim. Bir mi iki mi? Bir mi iki mi? Şu anda iki desin.
Şunu, şuna geçeyim.
Geç. Son on iki saniye. İki elinle diğer ikisine de bakabilirsin. Bir elin orada, bir elin orada. Son beş saniye. Bir mi iki mi?
Burası, burası.
Bir mi iki mi?
İki.
Son iki. Bir. Süre bitti. İki dedin. Doğru mu? İki dedin. Bir ve ikiyi öne alabilir miyim?
Çok yaklaşmıştı çok.
Bir ve iki öne lütfen. Senin seçtiğin sağda. Bakalım eşin miymiş, değil miymiş? Aç!
Aç aç. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Niye bağırıyorsun ki?
Bağırırım, niye bağırmayayım ya?
Niye bağırıyorsun?
Ee, şöyle alayım ben gözlüğü.
Ya inanamıyorum sana, ağlayacağım şimdi burada ya.
Sakin, sakin, hayır.
Ya ben sana güvendim, iddia bir yap. Bak yaptılar, oturuyorlar orada ya.
Sakin ol. Hayır, hayır, dur, dur.
Hayır, ben şuna sinirleniyorum ya. Benim vücudumda en sevdiği yeri ellerim, sürekli ellerimle oynar ve ben ne kadar krem sürsem de sürekli ben stresten dolayı buralarımla oynarım. Çıkıntı var, nasıl bilemezsin sen ya?
Ben dur bir dakika, bir sakin ol. Aa, bugün bizim en mutlu günümüz.
Ben sana güvendim ya, güvendim, güvenerek bir dedim.
Şşt.
Çünkü yapacağını biliyordum.
Lütfen. Sessizlik. Şu anda sessizlik. Aa, konuşulsun istemiyorum stüdyoda. Sessizlik.
Ya.
Aa. Şşt, dur sakın.
Ya.
Başladığı andan itibaren hep yaptığı o bahsettiği şeydi.
Zannediyorum iki numaranın elinde de aynı numara...
Ya bakmak istiyorum ya, bakmak istiyorum.
Hayır bakma canım, bakma.
Ya yok işte, yok, yok.
Olabilir, olabilir.
Yok. Ya sen nasıl tanımazsın ya?
Çok zor bir, çok zor bir oyun.
Zor değil İlker Bey. Neden zor değil?
Hay bu oyunu oynatanın, icat edenin, getirenin.
Çünkü hayır. Ben de, ben de.
İnanılmaz zor Sedef. Yani bak
Sana yazık.
Biliyorum, aferin,
dene anlarsın.
Tek kelimeyle.
aferin sana.
Kocamı tanıyamamışım ya. Güvenmekle hata yapmışım sana.
Kocanı tanıyamamışsın değil, kimse zaten onun kocan olduğunu bilmiyor.
Evet.
Daha önce kocanı millete tanıtıyoruz ki şimdi <laughs> birbirinizi tanıyın diye.
Baktım okuldakine dokundum, çıkıntı yok.
Sana bir şey
Çünkü ben
Hayır var,
söyleyeyim mi?
neden sizi...
hissettim, hayır.
Ya
Bir dakika, bir dakika.
beş saniye ka- beş saniye kala bir karar vermem gerekiyordu.
en çok çıkıntı kimde vardı? Kimde vardı?
beş saniye kaldı.
Tam kimde vardı? Onu söyle.
Hayır, karı koca arasına da girilmez de.
Abi.
Ya kimde var?
Bir dakika dur. Bir dakika girme aramıza ya.
Dur.
Ya git hepsine dokun ya, git hepsine dokun.
Dur, hayır.
Abi.
Lütfen uzak, bak bunu, bunu bu şekilde.
Abi beş saniye kala bir tercih yapmam gerekiyordu.
Üzülürüm. Üzülürüm. Ben, bekle, gel, bekle,
Ve bir saniye sözüm...
Yo çok yakında ama çok yakında.
bekle, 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 sessiz.
Sus ya, of sus.
Gel.
Yürü git. Yürü git ya. Ya iki kişi ya, iki kişi.
Sessiz, sessiz.
Ya bir, sadece bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır, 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 hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Sonra vallahi, vallahi konuşmayacağım. Yemin ederim.
Dinlemiyorum, hayır.
Ya vallahi billahi
Ya Allah Allah.
Hayır.
çatlarım.
Oğlum evlilik böyle bir şey. Değil ağzınla. Şu anda göremediğimiz yerlerinle de kuş tutsan bu lafı yersin. Bence çok başarılı bir oyun oynadın.
Ama yaranamadım.
on, on, on iki kişi arasından gerçekten çok zor sevgili seyirciler. Ya bak ben sana peki...
Bir daha elimi vermem hayatta.
Abi sana
Ben sana...
Git kimin elini
Bekle.
yemin ederim benzettim.
tutuyorsan tut.
Gel.
Yoksa belliydi yani tercihim.
Gel şöyle. Ben sana başka bir şey söyleyeyim. Kim? Bak Sotiri iki tane el seçti. Biri eşinin eliydi. Diğeri de Fırat'tı. Sira ne yapsın? Kendini nerelere vursun? Elini benzettiği hanımefendiye bakar mısın? Şu görmüş olduğunuz arabanın sol ön tekeri sizin.
Oynadık ama gördük.
Yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.